Merhaba arkadaşlar, ben Selahattin Çetin, matematik öğretmeni. Bugün kesirlerle çarpma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Artık toplama çıkarma yaptık, artık çarpma işlemine geçiyoruz. Şimdi şekle baktığımız zaman yukarıdaki şekillerde boyalı kısımların tamamını belirten kesri bulalım demiş. Şimdi burada gösterilen kesirlerin hepsi 1 bölü 8 değil mi arkadaşlar? 1 bölü 8, 1 bölü 8, 1 bölü 8, 1 bölü 8, 1 bölü 8. Yani her bir kesrin belirttiği kesir 1 bölü 8. Peki burada kaç tane 1 bölü 8 var? 5 tane 1 bölü 8 var değil mi? Biz bunları toplam işleminden yararlanarak 1 bölü 8 artı 1 bölü 8 artı 1 bölü 8 artı 1 bölü 8 şeklinde yazdığımız zaman paydalar eşit olduğu için payları toplayıp siz dersiniz ki öğretmenim bu 5 tane 1 bölü 8'in cevabı 5 bölü 8'dir deriz. O zaman biz de diyoruz ki bir doğal sayı ile bir kesri çarparken doğal sayı kesrin payı ile çarpılıp sonucun payına, kesrin paydası da sonucun paydasına yazılır arkadaşlar. Yani siz 5 ile 1 bölü 8'i çarpmak istiyorsanız arkadaşlar ne yapıyorsunuz? 5 ile 1'i çarpıyorsunuz bakın şurada. 5 ile 1'i ne yapıyorsunuz? Çarpıyorsunuz. Daha sonra kesrin paydasını da sonuca yazıyorsunuz arkadaşlar. 5 kere 1 5. Ortak payda kaç oldu? 8 oldu. O zaman sonucumuz ne oldu? 5 bölü 8 oldu. Yani bir doğal sayıyla bir kesir çarpıyorsanız doğal sayıyla payı çarpıyorsunuz. Paydayı da kesrin paydasını da aynen sonuca yazıyorsunuz arkadaşlar. Ahmet 20 misketinin 2 bölü 5'ini Sinan'a vermiş. Yani artık burada biraz daha işlemi somutlaştırmak istiyoruz arkadaşlar. Yani neden çarpıyoruz? Buna göre Ahmet Sinan'a kaç misket vermiştir? Şimdi şurada arkadaşlar, şurada ne yapılmış? Misketlerin tamamı verilmiş arkadaşlar. 20 tane misket var. Daha sonra ne olmuş? 5'te 2'lik kısım. Şimdi 5'te 2 demek ne demektir arkadaşlar? 5 parçaya bölüp 2 tanesini almak demektir. O zaman 5 parçaya bölüp 2 tanesini alırsanız arkadaşlar 20'yi 5'e bölüp 4, 2 ile çarptığınız zaman kaç cevabını bulursunuz? 8 cevabını bulursunuz. Zaten model üzerinde baktığınız zaman da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki bir bütünün belirtilen kesir kadarını bulmak için ne yaparız? Bir bütünün kesir kadarlık bölümünü bulmak için bütünle kesiri çarparız arkadaşlar. İşte 20'nin 2 bölü 5'i kaçtır, 30'un 3 bölü 5'i kaçtır, 100'ün 8 bölü 20'si kaçtır gibi sorularla karşı karşıya kalırsanız ne yapıyorsunuz? Bütünle kesri çarpıyorsunuz arkadaşlar. Peki nasıl çarpıyorsunuz? Az önce gösterdiğimiz yöntemle. Ne? Doğal sayıyla bir kesir nasıl çarpılır? Doğal sayıyla kesir nasıl çarpılıyor arkadaşlar? Doğal sayıyla kesirin payını çarpıyoruz.
Kesrin paydasını sonuca yazıyoruz arkadaşlar. Bakın burada da ne yapmış? 20 ile 2'yi çarpmış. 40 yazmış. Daha sonra da kesrin paydası olan 5'i de aynen yazmış. 40 bölü 5 yazmış. 40'ı da 5'e böldüğümüz zaman karşımıza hangi sonuç çıkıyor arkadaşlar? 8 sonucu çıkıyor. Bu bilgi genelde test sorularında arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi doğrudur, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde karşımıza çıkan bir bilgi sorusu arkadaşlar. Diyoruz ki bir doğal sayı birden küçük bir kesirle çarpıldığında sonuç o doğal sayıdan küçük olur arkadaşlar. Yani siz bir doğal sayıyı bir basit kesirle çarparsanız doğal sayınızın değerini azaltmış olursunuz arkadaşlar. Daha küçük bir değer bulmuş olursunuz. Eğer bir doğal sayı birden büyük bir kesirle çarpılırsa, nedir birden büyük kesir? Ya tam sayısı birden büyüktür arkadaşlar, tam sayılı kesirdir ya da bileşik kesirdir. Bir doğal sayı birden büyük bir kesirle çarpıldığında sonuç o doğal sayıda ne olacaktır arkadaşlar? Büyük olacaktır. Örneğe bakarsak 12 ile 8 bölü 11'i çarpmış. Şimdi bu sonuç 12'den büyük mü küçük mü? O zaman burada neye bakıyoruz? 12 ile çarptığımız kesre bakıyoruz. Burada kesir ne arkadaşlar? 8 bölü 11. 8 bölü 11 kesri basit kesir olduğu için birden küçüktür arkadaşlar. Birden küçük olduğu için de 12 ile çarpıldığı için 12'den daha küçük bir sonuç elde ederiz arkadaşlar. 7 ile 1 bölü 3'ü çarpıyoruz. 1 bölü 3 burada nedir arkadaşlar? Basit kesirdir. 1 bölü 3 basit kesir olduğu için birden küçüktür. Siz o zaman 7'yi birden küçük bir kesirle çarptığınız için 7'den daha küçük bir sayı elde etmiş oldunuz. 14 bölü 18'e bakıyoruz. 14 bölü 18 basit kesirdir. Basit kesir olduğu için de birden küçüktür. O zaman siz 6 tam sayısını birden küçük bir doğal sayıyla çarptığınız için 6'dan daha küçük bir doğal sayı elde ettiniz arkadaşlar. Ama 23 bölü 19'a bakar mısınız? 23 bölü 19 burada bileşik kesir. Bileşik kesir olduğu için birden büyük bir kesirdir. Birden büyük bir kesirle çarptığınız için bu sefer 10'dan daha büyük bir sayı elde etmiş olursunuz. Bakın tekrar ediyorum, bu bölüm genelde test sorularında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır, hangisi doğrudur tipinde sorularda sık sık karşımıza çıkan bir bölümdür. Şimdi gelelim klasik çarpma işlemine. Bakın henüz <laughs> yani kesirlerle çarpma işlemi dedik ama klasik kesirlerle çarpma işlemine ancak yeni girebildik. Yani biz şu ana kadar ne yaptık? Doğal sayıyla bir kesir nasıl çarpılır dedik ve daha sonra da işte bir doğal sayı bir basit kesirle veya bir bileşik kesirle çarpılırsa sonuç nasıl değişir bunu incelemeye çalıştık. Daha yeni geldik kesirlerle çarpma işlemine. Çok kolay, gerçekten çok kolay. Kural diyor ki payla payı çarp, paya yaz.
Paydayla paydayı çarp, paydaya yaz. Başka hiçbir kuralı yok. Payla payı çarpıyoruz, paya yazıyoruz. Paydaları çarpıyoruz, paydaya yazıyoruz. Burada ne yapmış? 2 ile 4'ü çarpmış, 8 yazmış arkadaşlar. 3 ile de 5'i çarpmış, 15 yazmış. Ama burada içi rahat. Kendisinden sıkıntı çıkaracak bir durum yok. Niye? Sadeleşen sayı yok. Çünkü arkadaşlar biz bence hani bu konunun bence en önemli noktası burası. Sadeleştirme. Siz çarpma işleminizi yapmadan önce arkadaşlar varsa sadeleştirmeleri mutlaka yapın ki daha sonradan sadeleştirmesi daha zor olmasın. Aşağıdaki soruya baktığımızda 3 bölü 7 ile 5 bölü 9 çarpmış. Şimdi ben hiç sadeleştirme yapmadan çarpsam 3 kere 5 15 derim. 7 kere 9 da 63 derim. 15 bölü 63 oldu. Şuraya yazayım hatta. 15 bölü 63 oldu. Şimdi 15 bölü 63 seçeneklerde olmaz arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz ki bir kesirin en doğru hali aslında en doğru gösterimi en sade halidir ve seçeneklerde de yine test mantığıyla düşünürsek seçeneklerde de genelde kesirin en sade hali yer alır. Şimdi sen sadeleştirme yapmadan çarptın, patır kütür çarptın, 15 bölü 63 buldun. Baktın seçeneklere yok. Sonra mecburen ne yapmak zorundasın? Sadeleştirme yapmak zorundasın. Bu sefer 15 ile 63'ün ortak bölenini bulmaya çalışacaksın. İşte biz de diyoruz ki ya gelin bu sadeleştirmeyi varsa çarpma işlemini yapmadan önce yapın ki daha sonradan sadeleştirmesi daha zor olmasın. Bakın ne yapmış? 3 ile 7 sadeleştirmez. 5 ile 9 da sadeleştirmez. Çarpma işleminde çapraz sadeleştirme de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çarpma işleminde bakın bu özellik sadece çarpma işlemine has bir durum. Çarpma işleminde siz çapraz sadeleştirme de yapabilirsiniz. Bakın 3 ile 9 ikisi de 3'e bölünüyor mu? Evet. Bak 3 ile sadeleştirdi 1 kaldı. 9 ile sadeleştirdi 3 kaldı. O zaman 3'ün yerine 1 yazdık. 1 bölü 7'ye oldu. 9'un yerine de 3 yazdık. 5 bölü 3 oldu. Şimdi rahat rahat çarpma işlemi yapabilir miyiz? Evet. 1 kere 5 5, 7 kere 3 21. Var mı ekstra sadeleştirme? Yok. Zaten bizim anlatmaya çalıştığımız şey de bu arkadaşlar. Bunu da sadeleştirdiğimiz zaman 5 bölü 21 çıkıyor ama biz diyoruz ki bu işte sadeleştirme var mı? Var. Varsa çarpma işlemini yapmadan önce yapın arkadaşlar. Buyurun. 8 bölü 25 çarpı 10 bölü 16 demiş arkadaşlar. Yani düz mantık yaparsanız 8 kere 10 80, 25 kere 16 o 400 mü çıkıyor ne? Biz diyoruz ki gelin biz bu işe sadeleşen sayılar var. Baştan yapalım sadeleştirmemizi. Hocam kimle kimi sadeleştiriyoruz? Bakın yani alt alta da sadeleştirme oluyor. Çapraz da sadeleştirme oluyor. Bu çapraz sadeleştirme olayı kime has bir durum arkadaşlar? Çarpma işlemine has bir durum. Bakın 10 ile 16'yı sadeleştirebilirsiniz. İkisi de kaça bölünüyor? 2'ye bölünüyor. O zaman 2'ye böldüğümde burası 8 olur. 2'ye böldüğümde burası 5 olur. Hemen şurayı düzeltelim.
Şuradan 2'ye böldük arkadaşlar. Burası 5 oldu. 2'ye böldük. Burası ne oldu arkadaşlar? 8 oldu. Burada sadeleşen kesiri bir daha sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir kesir bir kez sadeleşir diye bir şey yok. Nasıl öğretmenim? Bakın 8'de 8 görüyor musunuz? O zaman 8'e böl 1. Burayı da 8'e bölersek ne oldu? 1. Şimdi geriye kalan kesirleri tekrar yazarsak 1 bölü 25 çarpı 5 bölü 1 kaldı arkadaşlar. Bakın hala sadeleşen var değil mi? Bak 5'te 25 görüyor musunuz? O zaman 5'te 25'i de genişletelim. 5'e böl 1, 5'e böl ne oldu? 5 oldu arkadaşlar. O zaman tekrar yazıyorum. 1 bölü 5 çarpı 1 bölü 1. Kaldı mı sadeleşen? Yok. Şimdi çarpma işlemini yapabiliriz. 1 kere 1 1, 5 kere 1 buradan ne çıktı arkadaşlar? 5 çıktı. Cevabımız da 1 bölü 5 oldu. Tam sayılı kesirlerle çarpma işlemi yaparken ne yapıyoruz? Arkadaşlar toplama çıkarmada diyoruz ki tam sayıları kendi arasında toplayıp çıkartabilirsiniz diyoruz. Ama çarpma işleminde tam sayıları kendi arasında çarpar demiyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Önce bileşik kesire çevireceğiz. Ön şart bu arkadaşlar. Tam sayılı kesir varsa çarpma işlemi yapmadan önce mutlaka bileşik kesire çevirmeniz gerekiyor. O zaman 3 kere 2 6, 1 daha 7. 7 bölü 3 çarpı 2 kere 3 6, 1 de burada 7. 7 bölü 2. Şu hatayı yapan arkadaşlar oluyor. Belki gülebilirsiniz ama gerçekten yan yana sadeleştirme yapmaya çalışan arkadaşlar oluyor. Hayır arkadaşlar bakın <laughs> şurada yan yana sadeleştirme olmaz. Sadeleştirme nasıl olur? Ya alt alta olur ya da çapraz olur arkadaşlar. Yan yana sadeleştirme olmaz. Ve illa da sadeleştirme olmak zorunda değil arkadaşlar. 7 ile 3 sadeleşiyor mu? Hayır. 7 ile 2 sadeleşiyor mu? Hayır. O zaman ne yapacağız? Çarpacağız. Gidecek arkadaşlar. 7 kere 7 49. 3 kere 2 buradan ne çıktı arkadaşlar? 6 çıktı. Tam sayılı kesir varsa önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Bileşik kesre çeviriyoruz. Şimdi çarpma işlemiyle modellemeye gelelim arkadaşlar. Burada şunu yapıyoruz bakın. Çarpma işlemiyle modelleme yaparken. Önce satırları sayıyorsunuz. Satırları arkadaşlar. Satırları sayıyorsunuz. Satırlardan kaç tane boyanmış ona bakıyorsunuz. Satır neydi? Şu yatay olanlar değil mi? Bak. Birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır, dördüncü satır, beşinci satır, altıncı satır, yedinci satır, sekizinci satır, dokuzuncu satır. 9 tane satırdan kaç tanesi boyalı arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 tanesi boyalı arkadaşlar. O zaman benim burada birinci kesrim 4 bölü 9'dur. Çarpı.
Daha sonra sütunlara bakıyoruz arkadaşlar. Kaç tane sütun var? Bakın birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü sütun, dördüncü sütun. Bakın yukarıdan aşağı bakıyorsunuz. Peki bu 4 tane sütundan kaç tanesi boyanmış? Bakın o 1, 2, 3 tanesi boyanmış arkadaşlar. O zaman buraya da ne diyoruz? 3 bölü 4 diyoruz arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Toplam kaç tane kutucuk var? Bakın 4 kere 3 12, 9 kere 4 36. Gerçekten de şurada arkadaşlar, şurada tam 36 tane kutucuk ve kaç tane de boyanmış? İkisi birden taranmış kutucuk var. Dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 bölü 36'yı ne yapıyoruz? Elde ediyoruz. Yani modellemede ne yapıyoruz? Satırları sayıyoruz. Kaç tanesi boyanmış? Sütunları sayıyoruz. Kaç tanesi boyanmış? Ondan sonra çarpıyoruz arkadaşlar. Ve 12 bölü 36 kesrini elde ediyoruz. Peki bir kesrin kesir kadarı nasıl bulunur arkadaşlar? Bir kesrin kesir kadarı, hatta bir bütünün de kesir kadarını bulurken arkadaşlar bütünle kesir kadarını çarpıyorsunuz arkadaşlar. Kesirle kesir kadarını da çarpıyorsunuz. Aslında benim bu şu an yapacağım şey az önce yaptığımız modellemenin yani soru hali. Yani biraz daha görsel hali arkadaşlar. Şimdi 2 bölü 3'ün 4 bölü 5'ini bulalım. 2 bölü 3'ün 4 bölü 5'i. Şimdi buradaki modelde arkadaşlar 2 bölü 3'ü göstermiş. Buradaki kesirde de modelde de 4 bölü 5'i göstermiş. Diyor ki bu iki modeli üst üste koyduğumuzda oluşan kesiri bulalım demiş. Arkadaşlar bu ikisini üst üste koyduğumuz zaman yine az önceki gibi satır kaç tanesi boyanmış, sütun kaç tanesi boyanmış. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane satır var, 4 tanesi boyanmış. 3 tane sütun var, 2 tanesi boyanmış. Şuradaki kırmızı kutucuğun içerisi de ortak bölge oluyor arkadaşlar. Kaç tane? 8 tane. O zaman biz diyoruz ki bir kesrin diğer kesir kadarını bulmak için biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Çarpma işlemi yapıyoruz. Özellikle kesirlerle ilgili problemlerde arkadaşlar işte 20'nin 3 bölü 5'i, işte 30'un 2 bölü 7'si gibi ifadelerde arkadaşlar biz ne yapacağız? Direkt bütünle kesri çarpacağız. Ne yaptık arkadaşlar biz o zaman bugünkü dersimizde? Kesirlerle çarpma işlemi yaptık. Çarpma işleminin modellemesini yaptık. Daha sonra da bir kesrin, bir bütünün kesir kadarı nasıl bulunur sorusuna da yine cevap vermeye çalıştık arkadaşlar. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.